Evet.
Sevmedim senin gibi sevdanın uğruna terk ettim her şeyi.
Yerinde duramıyor böyle.
Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor, yok yok yok, bye bye. Ci, voci, senza, voci, voci, voci.
<laughs> Hadi bir şansını dene bakalım. Herifi.
Galatasaray. Hayatların umudu şanlı Galatasaray. La, Şanlı. Kravat gibi olmuş. Baba kaç dakika kaldı?
Yarım saat.
Yarım saat. Az önce yarım saat değil miydi?
Şu an. Yarım saat.
Aa. Evet arkadaşlar, şimdi e, köprünün önünden geçiyoruz.
Üzerinden.
Üzerinden geçiyoruz. Baba, evet arkadaşlar, şimdi babama sordum. on beş dakikamız kaldı. Yani daha çok kaldı benim için. Ee, az önce telefonla uğraşıyordum. Başım ağrıyor. Midem bulanıyor.
Şu an.
Şu anda daraldım yani.
Maçın başlamasına daha bir saat var.
Evet. Ve orada da bekleyeceğiz.
Bir şey olmaz, fotoğraf çekeriz.
Ay. Evet, fotoğraf çekeceğiz.
Bekleriz.
Böyle yapacağım statta. Böyle falan yapacağım. Yapacağım. Çok güzel olacak.
Nasıl pozlar verecek?
Böyle yaparım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Sonra az önceki
Saçlarım bozulacak.
az önceki gibi yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yaparım. Yok. Şöyle yaparım. Böyle yaparım. Yaparım. Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi stada geldik. Stada geldik. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi babamı bekliyoruz. Babam e, arabayı park edip geliyor. Çok heyecanlıyım şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi sıra tam gelmiş bulunmaktayız. Şimdi içeri doğru geçiyoruz.
Lavaboya girecek misin?
Ha?
Lavaboya.
Yok. Burası değil mi?
Bizim, bizim gireceğimiz yer farklı.
Şimdi çok heyecanlıyım ve e, inşallah kazanırız.
Fotoğraflar çekildik.
Fotoğraflar çekildik. Ee, orada da bol bol fotoğraf düş- e, çekilmeyi düşünüyoruz ablamla. Çünkü biz ma- maç mı izleyeceğiz sizce? Buraya maç oynamak, maç izlemek için geldik sizce? Ben bunu çığlık atsam yeter.
Sayın spor severler,
Evet arkadaşlar, sesim gelmezse Galatasaraylısın ben.
odalarına, odaların koridorlarına veya sporcu çıkış tünellerine girdiğinizde veya stadyum ekipmanlarına zarar verdiğinizde ağır adli para ve hapis cezası talebiyle yargılanabileceğinizin, uzun süreli seyirden yasaklama kararı alabileceğinizin, uzun süreli karakola başvurmak zorunda kalabileceğinizin ve ek olarak kulübünüzün de ağır cezalar alabileceğinin bilinmesini önemli rica ederiz.
Tribünler dolu. Ben hazırım. Haydi bas. Haydi bas. Gol olursa bu arada çığlık atacağım. Bana bak. Gol olursa çığlık atacağım. Bir şey değil mi? Ben çığlık atarsam bütün şeyler gider. Herkes duyar yani.
Herkes atacak.
Hadi ne zaman?
Maç kaç kaç biter?
Beş bir.
O kadar değil. Babama sor tahmin.
Üç bir. Baba maç bence üç sıfır biter.
Sence? üç sıfır diyebiliriz. Hadi sağ çevir düzelmesin yeter. Seni sevmek. Galatasaray F C. Şöyle sonsuza kadar. Galatasaray. Lay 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 lay. Bir şey diyeyim mi abla? Ben e, manifest, ben manifest'te e, Fenerbahçe. Arkadaşlar şimdi maç başlıyor. Niye bağırıyorlar?
Boş ver abla.
Niye bağırıyorlar?
Ne diyor bağırıyorlar diye.
Ya. Evet.
Yani çok tam ortada kaldım.
Evet. Niye o yapıyorlar?
Top kimde olacak diye.
Ay. La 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 la. La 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 la. Baba. La la la. Ee, tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi hadi baba. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Bir sıfır biz yendik yani. Gol attılar şimdi.
Ay beni çekme orada. Evet arkadaşlar, şimdi maç ilk yarıya geldi. Biz şimdi ne yaptık? Biraz oturup e, yiyeceğiz. Sonra maç e, biraz demeyeceğim. Çünkü maç e, başladıktan sonra da yapabiliyorum. Böyle şimdi e, birazdan stat, e, şey neydi onun adı?
Tribünler.
Ha, tribünlere geçip oturacağız. Ee, şimdi buradayız. Böyle bekliyoruz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sen gözler şimdi. Herkesin normal, normal. Tam zaman şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, maçtan çıktık. Bir çıktık. bir sıfır yendik. E, çok mutluyum. Yine yani ben demiştim babama. Babam belli olmaz dedi. Kazanan belli demiştim. Ama yine belli yani kazanan. E, yine de bir öğrenelim dedik. Evet arkadaşlar, şimdi <coughs>
Hasta oldum.
hasta oldum. Ee, arabaya doğru geçiyoruz.
Azıcık sesli konuşunca duysunlar.
Ee, şimdi arabaya doğru geçiyoruz. Ben zaten bir şey olmadı. Zaten e, hastaydım. Eve gidince üstümü çıkartmadan siticimle video çekeceğim. E, short videosu. Onu da izleyin.
Buradaki yayını tamamlayacağız. Artık son sözleri de rica edeyim. Levent abi seninle başlayabiliriz.
Yani Galatasaray için e, zor bir maçtı.
Evet.
Başakşehir dişli bir takım.
Evet arkadaşlar.
Akıllı oyunla ve e, doğru savunma yaparak, doğru hücum ederek galibiyeti elde etti.
Evet arkadaşlar, şimdi eve e, eve gel.
Günay'ı kutlamak gerekir.
Şimdi e, daha yeni yola çıktık.
Çok kritik üç dört tane kurtarış yaptı son dakikalarda.
Ki özellikle duraklama.
E, otoparktan daha yeni çıktık.
Özellikle evet.
Bir
Hayır,
Nedim Hocam.
saatimiz var.
Köprülüce'den geçtik bile.
E, Evet.
Benim öngörülerime göre daha zor geçeceğini umduğum bir maçtı.
Ama daha yeni çıktı sonuçta.
Bence Galatasaray zor maçı kendine kolay etti.
Ee, bir saatimiz var.
Öyle diyebilirim.
Bir saat.
Ee, uzun süre sonra da hakemle ilgili hiç konuş değerlendirme yapmayacağımız bir maç olduğunu düşünüyorum.
Bir saat boyunca ne yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Ama canım çok sıkılıyor ve ödevlerimi bile yapmadım
Ne güzel oldu değil mi hocam?
Bence de.
şu anda.
Sizi ağırlamak da çok güzeldi.
Ödevlerim kaç sayfa onu bile bilmiyorum.
Nedim Yiğit, Levent Tüzemen maç önü maç sonu çok
Bir de altı beş
Benim de
keyifli
sayfaysa ben ne yapacağım?
Burcu'yla programdan yapmaktan dolayı mutluyum.
sohbetleriniz için teşekkürler.
Sabah da yapamam.
Ben teşekkür ederim size.
Peki tekrardan teşekkürler diyelim değerli izleyenler. Biz Panoramik Stüdyo'da yayınımızı tamamlarken Nuri Şahin, Emre Kaplan'ın yanında sevgili Emre'ye sözü bırakalım ve buradan yayına veda edelim.
Şimdi yoldayız. Evet, şimdi yaparım. Serper serper.
Karşılaşmanın ardından Rams Başakşehir Teknik Direktörü Nuri Şahin'le birlikteyiz.
Serper serper.
Hocam, mücadeleden ötürü tebrik ederim. Geçmiş olsun diyelim sonuçta.